Merhaba arkadaşlar, My Dog Academy'ye hoş geldiniz. Geçen haftaki videomuzda up ve up up çalışmıştık. Bu haftaki videomuzda geri, geri geriyi çalışacağız. Hadi gelin beraber bunu nasıl yapacağımızı hep birlikte öğrenelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ihtiyacımız olan şeyler clicker ve ödül maması ki birazdan yelekle birlikte gelecektir. Artık söylememize gerek yok. Her öğretiden önce, her eğitime çıkmadan önce köpeğimizi hafif bir egzersiz edip ve tuvalet ihtiyacını da gidermemiz lazım ki stresten arınmış olsun. Okey. Bunun üzerine geri geri sadece bir e, trik olarak, bir numara olarak, bir şov hareketi olarak görmeyin. Ben bunu aslında e, ısınma hareketlerinde, yani antrenmana çıkmadan önce, at getir yapmadan önce, ağır egzersiz yapmadan önce birkaç tane ısınma hareketimiz var. Bu ısınma hareketleri daha önce birini söylemiştik, slalom geç, geç buydu. Diğeri ise benim yaptıklarımdan spin dediğimiz kendi etrafında sağa sola dönmek ve bir tane de dolan. Oh, bu değil. Gel dolan. Aferin, dolan. Bu. Bunun yanı sıra köpeğin eklemleri ters çalışsın diye de bir de geri back, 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 back. Bir de bunu çalışıyoruz. Köpeğin doğası gereği geri geri yürümek yok. Bir yerde sıkışmadığı sürece köpek geri geri yürümez. Veya e, bir kavga anında falan geri geri bizim gibi koşarak yumruk tekme atmıyor. Direkt dönüp sırtını kaçıyor. O yüzden biz de bunu geri geri yürümesi için ilk başta bir yerde sıkıştırmamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi burada hem siz görebilin diye hem de biraz daha uzun olsun diye ben bunu kullandım. Siz bunun yerine bir tarafına kanepe, koltuk, bir tarafına da masayı ekleyerek böyle bir dar bir koridor yaratabilirsiniz. Söylediğimiz gibi koridor yapmazsak köpeği geri geri götürmemiz düz olmayacaktır. Doğru bir şekilde olmayacaktır. O yüzden böyle bir koridor yaptık. Elimize ödülümüzü aldık. Luring'le birlikte köpeği getirdik. Buraya soktuk. Okey. İlk başlarda birkaç tur bunu sadece köpeğin o dar alana girmesi için ödüllendiriyoruz.
Tekrar. Aferin sana. Bravo sana. Köpek dar alandan korkmuyor. Sıkıştığı yerde geri geri veya strese girmiyor. Şimdi burası dar bir alan. Köpeğin üstüne gittiğimiz zaman köpek geri dönemeyecek. Yani bir tur atamayacağı kadar dar olması lazım. Elimizi de köpeğin kafasının üstünde tutarsak böyle oturur ve geri geri gitmesi bir tık daha zor olur. O yüzden elimiz köpeğin burun hizasında veya bir tık aşağı olur. Aşağıda olsa büyük ihtimal köpeğiniz yatı doğru bir şekilde biliyorsa yatacaktır köpeğiniz eliniz aşağıda olsa. O yüzden ne yapıyoruz? İşte ayakta tutup ve köpeğin eliniz köpeğin burun hizasında olup köpeğin üzerine yürüyoruz. Köpek bir adım, bir santim bile geri gittiği zaman clicker'a basıp ödüllendiriyoruz. Tekrar üstüne gidiyoruz. Bir adım geriye bastı. Clicker'a bastık. Tekrar ödüllendirdik. Köpek artık işte bunu çözmüş. Ben üstüne gittiğim zaman mecbur geri geri gidiyor. Sit, stay, geri. Süper. Bravo. Tabii ki unutmayın, bunların hepsini yapmadan önce, çünkü bu yeni bir şey olduğu için ilk başta köpeğin bildiği hareketlerle köpeğin odağını kendinize çekiyorsunuz. Hayır, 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 hayır. Gel. Gel, spin. Bildiği hareketle çok basit. Sit, Platz, stay, sit. Çok basit bildiği komutlarda dikkatini çekip kendinize konsantre edip sonra eğitimin ortasında başlangıcı bildiği hareketlerle ortasında yeni hareketi, yani koridora girip veya geri geri yürümeyi antrenman ediyoruz burada. Tekrar elimde bir şey yok. Köpeğin üzerine yürüyorum. Köpek geri gitti. Tak veriyoruz. Bu koridor olayını hemen bırakmayın. Yani köpeğiniz geri geri gitmeyi öğrendiği zaman direkt bırakmayın. Çünkü nedenini soracaksınız. Çünkü bunu ne zaman, yani bunu erken kaldırırsanız koridoru ne olacak? Köpeğiniz düz bir hizada geri geri gitmek yerine bu defa sağa veya sola muz şeklinde böyle sağa veya sola gitmeyi öğrenecek. O da köpeğin doğası gereği olan bir şey. O yüzden bu koridor olayını bir tık daha uzatıyoruz. Atıyorum bir hafta değil de iki hafta, üç hafta, belki bir ay burada çalışın. Emin olun sonuç daha güzel olacaktır. Tekrar geldik. Köpeğimiz artık biz üzerine gittikçe köpek de geri geri gitmeyi öğrendi. Yani biliyor ki sonsuza kadar ben gidersem bu da ne yapması lazım? Böyle <laughs> geri geri gitmeye çalışıyor ama sonunda böyle bir şey çıkacak. <laughs> Köpek bunu öğrendikten sonra ne yapıyoruz? Her komutta biz ne yaptık? İlk başta sadece pozisyonu şimdiki gibi ödüllendirdik. Sonra üzerine vücut dili ve sözlü komut ekledik. Onun için ne yapıyoruz? Ben şunu kullanıyorum mesela veya bunu kullanıyorum. Siz de istediğiniz, rahat olduğunuz bir şeyi kullanabilirsiniz. Bir tık geri geri gitmeyi öğrendikten sonra ne yapıyoruz? Buna tabii ki bir vücut dili ekliyoruz. Vücut sinyali ekliyoruz. Bunun için de ben geri elimi böyle ittirmeyi tercih ediyorum. Üzerine yürüyerek şunu yapıyorum. Okey. Siz de ister bunu, ister şunu, ister şöyle, ne yaparsanız artık şunu bile yapsanız olur. Ne yaparsanız köpek çünkü o görselle o komutu birleştirecektir kafasında. Tekrar geri hop bastık. Şimdi sıra geldi sesli komut ekleme. Yani köpeğiniz şunu öğrendiyse bu seviyeden sonra sesli komut ekliyoruz. Bunun için de ben back diyorum. İngilizcesi, Türkçesi de geri. Şimdi gel. Önce sözlü komut, sağ bir saniye, yarım saniye sonrasında vücut dili ekleniyor. Back diyorum ve üzerine yürüyorum. Şunu yapıyorum. Okey. Bence <clears throat> daha kolay oluyor bu şekilde. Back. Back. Günün sonunda sizin köpek ne bilmesi lazım? Günün sonunda sizin köpeğin üzerine gittiğiniz zaman da geri geri yürümesi lazım bu koridorda. Sadece vücut dilinizi kullanırsanız da geri geri gitmesi lazım. Aynı zamanda back, back, sadece sözlü komutla da geri geri gitmesi lazım ki bunu sonunda üçünü de birleştirip daha hızlı bir şekil aldırabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu koridor kalktı. Ortada bir koridor yok. Köpek iki adım gider, bekler. Üç adım gider, bekler. Bunu nasıl sonsuza kadar uzatabiliriz? Sonsuza kadar demeyeyim de daha fazla uzatabiliriz. on metre, on beş metre, yirmi metre köpeğin geri geri gitmesini sağlayabiliriz. Havalar da bayağı sıcak. Şimdi bir şey daha alıp geliyorum. Bekleyin. Şimdi ben şöyle bir touchpad'im var. Dokunma pedi. Ee, yatak kullanabilirsiniz. Bir battaniye kullanabilirsiniz. Herhangi bir şey ki antrenman yaptığınız zeminden bir tık farklı olsun. Bir tık şöyle yüksek olsun. Köpek onun üzerine çıktığı zaman onu hissetsin kolay bir şekilde. Onu ne yapıyorum? Getiriyorum, koridorun sonuna bırakıyorum ben. Onu koridorun sonuna bıraktığımız zaman işin içine farklı bir zemin eklenmiş oluyor. Köpeğe ne öğretiyoruz şimdi burada? Gel. Gel. Bak.
Burada köpeğe geri geri gidiyorsun ona dokunana kadar. Onun üstüne çıktığın zaman ödülleniyorsun sen. Okey. Sonra kale. Back. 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 Okey. Tekrar uzattık. Bunu ne yapıyoruz? Bir tık daha, bir on santim daha uzattım. Back. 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 Okey. İster bunu sadece arka bacakları pedin üzerine çıktığında onaylayın. İster dört bacak, dört pati pedin üzerine çıktığı zaman onaylayın. Bu artık size kalmış. Ama bence dört patiyi onaylarsanız çok daha stabil olur. İki bacak, arka bacakları sadece onaylarsanız o da başka bir yerde işinize yarar. Yani köpek böyle amuda kalkınca falan birçok yerde işinize yarayabilir. Bunların hepsini öğrendik. Artık köpeğimiz ya, yer üzerine yürüdüğümüz zaman da pede kadar gidiyor. Daha önceki de önce söylediğim gibi sadece vücut diliyle de pede kadar gidiyor. Sonra back, back, back. Bunu yaptığımız zaman da gidiyor. Artık isterseniz şu güzel koridorumuzu <laughs> kaldırıp çamaşırlarımızı asabiliriz artık. Şimdi koridoru kaldırdık. Köpeğimiz vücut diliyle de komutla, yani sözlü komutta da üzerine yürüdüğümüz zaman da geri geri gidiyor koridorda. Yine getiriyoruz. Bir tarafı duvar olacak şekilde gidiyor, sürekli pede basıyor. Bir tarafı duvar olacak şekilde gel. Yine pede kadar back, back deyip back, back. Aferin sana. Bunu yönlendiriyoruz. Artık bu mesafeyi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz tabii ki çalışarak. Bugün iki metre yaptıktan sonra bir ay sonra gelip niye bu yirmi metre yapmıyor demeyin. Bunların hepsini santim santim çalışmanız lazım. Çalışmadığınız bir şeyi köpekten beklememeniz lazım. Günün sonunda artık bunlar bizim ne işimize yarayacak? Geri geri komutuyla, up komutuyla veya up up komutuyla bunların üçünü karıştırarak neler yapabiliriz diye soranlar olacaktır şimdi. Gel. Aynı şekilde unutmadan söyleyeyim.
Aynı bu geri geri olayını up up'da da yapabilirsiniz. Hepsinin basamakları aynıdır. Yani önce koridora sokup orada ödüllendiriyorsunuz. Sonra koridora sokup kale up up yaptırıp up up burada üzerine yürüyorsunuz. Onu öğrendikten sonra up up yaptırıp vücut diliyle köpeği geri ittiriyorsunuz. Sonrasında up up, back, back, back deyip sözlü komutla köpeği geri gönderebiliyorsunuz. Yani ikisinin de mantığı iki bacakta da olsa dört bacakta da olsa ikisinin de mantığı aynı. Sadece çalışmamız gereken, yani farklı farklı ikisini de çalışmamız lazım. Bir köpek geri geri gidiyorsa bu demek değil ki up up'ta da geri geri gidecek. Onu da ayrıca çalışmamız lazım. Günün sonunda bu komutları geçen haftaki videoyla bu haftadaki videonu karıştırarak yapabileceğiniz şeyler şunlar. Back, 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 back. Geri, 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 geri. Bunu tabii ki eklemeniz lazım. İsterseniz sonraki videolarda bunu da gösterebiliriz. Aslında basit bir şey ama yapmanız gereken, yani öğren ayrıca çalışmanız lazım. Sonra gel. Geri, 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 back, back up. Böyle amuda kaldırabilirsiniz köpeğinizi. Ayrıca up up, back, up up. Gel, gel, gel. Bak. Artık sıcaktan senin de kafa gitti. Gel. Sit, sit, up, up, up. Geri, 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 geri. Bang diye bir sürü komut, bir sürü tri, triyi bunlarla birlikte karıştırıp daha güzel, daha böyle egzantrik şeyler çıkartabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, şu sıcak havada çektiğimiz videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı, kanalımıza bir abone olmayı, bir de yorumlar kısmında kendi köpeğinizde yaşadığınız problemleri yazarsanız biz de bu sıcak havadan kurtulmuş oluruz. Hadi ciao. <laughs>